Çok etkileyici bir müzisyen, benim de favori isimlerimden biridir, önde gelen isimlerimden biridir. Marcus Miller dolayısıyla The Istanbul Project'i de merakla bekliyorum. Uzun süredir sizlerle sergi haberlerini tam olarak paylaşamamıştık. Belki bugün o yüzden şöyle bir sergi turuna çıkalım istedik efendim. Bakalım neler var, neler sergileniyor. Ahmet Sula'nın İslam Eserleri Müzesi'nde izleyiciyle buluşan Mana sergisiyle başlayalım hadi.
Ankara Emniyet Şube Müdürü Ahmet Sula uzun yıllardır kaligrafi çalışıyor. Harf, hat ve kaligrafi ve figürleri kendine has bir tarzda birleştirdiği yağlı boya tablolar yapıyor.
Manevi, kültürel, sosyal, tarihi birçok değeri e, yazının gücüne de kullanarak kelimelerin, kavramların anlatılmasına yönelik bir tarz.
Sula, Mana adlı sergisiyle Türk ve İslam Eserleri Müzesi'ndeydi.
yüzde altmışı yabancıydı buraya ziyarette bulunanların. Amerika'dan işte Japonya'ya, Güneyde, Güney Afrika'dan Finlandiya'ya, Norveç'e kadar pek çok yabancının yazıları buraya e, kayıt altına aldım ki Kültür Bakanlığımıza paylaşayım diye. Bu beni çok onur etti, çok sevindirdi.
Sula, polis meslektaşlarına da sanat konusunda ilham vermiş.
Polis memuru arkadaşım vardı koruma şubeden. E, dedi ki müdürüm ben sizi dedi e, şeyde Tayfun Taliboğlu'nun programında gördüm ve ben de dedi şeye başladım, müziğe, ney üflemeye, bazıları geldi resme başladık.
Sula, Van depremiyle ilgili tablosunu bağışlamak istiyor.
AFAD ile görüştüm. E, Acil Durum Başkanlığımızla, Yönetim Başkanlığımızla oraya vereceğim ki e, Van depremiyle ilgili en anlamlı veyahut en e, fazla bağışta bulunan, yardımda bulunan kimseye verilmesini, hediye edilmesini arzu ediyorum.
Sergide Ahmet Sula'nın ressam hocası Haluk Hatipoğlu'nun tabloları da yer aldı.
Ben otuz beş eserle katılıyorum. Ee, benim resimlerimde böyle yalnızlık, hüzün, hayatın görünmeyen yönleri var. Yani daha doğrusu görmek istemediğimiz yönleri.
Mana sergisi yakında Ankara'da açılacak.
Şimdi hem mekan olarak çok sevdiğim bir sergi mekanına gideceğiz.